Kaza nasıl oldu?
Kaza ben Keşan istikametinden Malkara istikametine doğru giderken Mobese merkezinin olduğu yerde aniden bir gürültü koptu arkada düz yolunda giderken. Gürültü esnasında ben e, aracı durdurdum. Yani arkadan arabanın bana vurduğunu ben fark etmedim. Aşağı inince öğrencilerin çığlıklarını duydum içeride. Şoför de yaralıydı. Öğrenciler de korkmuş zaten. Kaçın burundan falan kan geliyordu. O şekilde zar zor kapıyı açmaya çalıştık. Öğrencileri içeri tahliye ettik içeriden.
Sizi arkanızdan yani aynı istikamete seyir halindeyken
İstikametinde ben seyir halindeyken arkamdan geldi vurdu. Ama fren yaptı mı sol, sol taraftan araç mı sıkıştırdı? Kalp krizi mi geçirdi? Telefonla mı oynuyordu? Bunu ben görmedim.
geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.